Merhaba. Bugün sizlere tarihin bir hayalet yazarından bahsetmek istiyorum. Neredeyse hepimiz, 1. yüzyıldaki feci Yahudi-Roma Savaşı'nı anlatan ve bizim de daha önceki bir videomuzda ele aldığımız tarihçi Flavius Josephus'u duymuşuzdur. Onun eserleri, Kudüs'ün yıkılışını ve o dönemi anlamak için birincil kaynağımızdır. Ancak Josephus'un bir çağdaşı, bir hemşerisi ve en önemlisi, amansız bir rakibi vardı. Bu kişinin adı Tiberiaslı Justus'tu. Justus da tıpkı Josephus gibi bir tarihçiydi. O da bu savaşı anlatan bir eser kaleme almıştı, Yahudilerin Tarihi. Peki bu esere ne oldu? Neden bugün elimizde Josephus'un ciltler dolusu kitabı varken Justus'tan geriye tek bir satır bile kalmadı? İşte bu, tarihin nasıl yazıldığı, daha doğrusu kimin tarafından yazıldığı ve kimin sesinin sonsuza dek kısıldığı hakkında trajik bir hikayedir. Justus'un hikayesi bize onu yok etmek isteyen tek bir adamın, yani Josephus'un gözünden ulaşır. Onu düşmanının satır aralarından tanımaya çalışacağız. Peki kimdi bu Tiberiaslı Justus? Justus, milattan sonra 35 yılı civarında Celile Gölü kıyısındaki önemli ve Helenleşmiş bir şehir olan Tiberias'ta doğdu. Babası Pistus, şehrin önde gelen liderlerinden biriydi. Justus, zengin, iyi eğitimli, Yunanca'ya son derece hakim ve şehir konseyinde sözü geçen seçkin bir Yahudiydi. Onun kaderini belirleyen an, 66 yılında Roma'ya karşı başlayan Büyük Yahudi İsyanı oldu. Josephus, o zamanlar adıyla Yosef ben Matityahu, Kudüs'teki isyancı hükümet tarafından Celile'ye komutan olarak atandı. Görevi, bölgeyi Roma saldırısına karşı savunmaya hazırlamaktı. Ancak Celile, siyasi olarak bölünmüştü. Justus'un şehri Tiberias da dahil olmak üzere birçok bölge, Roma'ya bağlı kukla Kral II. Agrippa'ya sadıktı ve isyana katılmak istemiyordu. İşte iki adamın çarpışması burada başladı. Josephus, Celile'de tam bir otorite kurmaya çalışırken, Justus, kendi şehrinin çıkarlarını ve 2. Agrippa'ya olan bağlılığını savunan yerel muhalefetin lideri oldu. Bu sadece siyasi bir rekabet değildi, kısa sürede kişisel bir nefrete dönüştü. Josephus, Hayatı adlı otobiyografisinde Justus'u kendisini baltalamaya çalışan, şehri isyana sürükleyen bir savaş kışkırtıcısı ve kötü niyetli bir demagog olarak resmeder. Hatta bir noktada Josephus, Justus'u ve babasını tutuklatıp hapse attırmıştır. Josephus'un gözünde Justus, onun Celile'deki komutanlığını tehdit eden bir baş belasıydı. Justus'un gözünde ise Josephus, muhtemelen Kudüs'ten gelen, her şeyi altüst eden ve şehirlerini felakete sürükleyen bir dış müdahaleciydi. Savaşın sonucu malum. Roma lejyonları Celile'yi ezdi geçti. Josephus, Yodfat kuşatmasında köşeye sıkıştı, teslim oldu ve mucizevi bir şekilde hayatta kalarak Romalı komutanlar Vespasian ve Titus'un himayesine girdi. Bir hain olarak Roma'ya gitti, imparatorların dostu oldu ve savaşın tarihini kazananların perspektifinden yazdı, Yahudi Savaşı.
Peki ya Justus? O da hayatta kaldı. Savaş bittikten sonra sadık kalmaya çalıştığı Kral II. Agrippa'nın yanına sığındı. Hatta kralın özel sekreteri oldu. Bu da onun Yunanca'daki edebi yeteneğinin bir kanıtıdır. Ve işte bu noktada Justus kendi tarih kitabını yazmaya karar verdi. Justus, Yahudi Savaşı Tarihi ya da Yahudilerin Tarihi adıyla bilinen kendi anlatısını kaleme aldı. Bu kitap artık elimizde yok ama Josephus'un öfke dolu tepkilerinden ne içerdiğini tahmin edebiliyoruz. Justus'un kitabı, Josephus'un Yahudi Savaşı eserine doğrudan bir cevaptı. Josephus'un anlattığı resmi tarihe meydan okuyordu. Justus, muhtemelen Josephus'u Celile'deki beceriksizliği, tiranlığı ve savaşı gereksiz yere kışkırtmasıyla suçluyordu. Kısacası Justus'un tarihi, Josephus'un kahramanlık anlatısını yerle bir eden bir karşı anlatıydı. Josephus bu durum karşısında dehşete düştü. Yıllar sonra yazdığı Hayatı adlı eserinin tamamını aslında Justus'un iddialarını çürütmek için kaleme aldı. Josephus, Justus'u yalancılıkla suçladı. Dedi ki, Justus savaşı bizzat görmedi. Kudüs kuşatmasında yoktu. Üstelik kitabını yayımlamak için 20 yıl bekledi. Ta ki olayların tanıkları ve onu yalanlayabilecek Kral Agrippa ölene kadar. Aslında burada bir an durup düşünelim. Biz bu olayı sadece Josephus'un bakış açısından biliyoruz. Ya Justus doğruyu söylüyorsa, ya Josephus Celile'de gerçekten de beceriksiz bir komutansa ve Justus'un kitabı bunu kanıtlıyorsa? Maalesef bunu asla bilemeyeceğiz. Tarihin cilvesine bakın ki Josephus'un eseri hayatta kaldı. Neden? Çünkü o, kazananların yani Roma imparatorlarının himayesindeydi. Eseri, Roma'nın zaferini meşrulaştıran bir propaganda aracı işlevi de görüyordu. Justus'un eseri ise daha az nüfuzlu olan Kral Agrippa'ya bağlıydı ve muhtemelen Roma'nın resmi anlatısına meydan okuyordu. Bu yüzden kopyalanmadı, çoğaltılmadı ve zamanla yok oldu. Justus'un kaybolan tek eseri bu değildi. Aynı zamanda Yahudi krallarının Kroniği adında Musa'dan 2. Agrippa'ya kadar olan dönemi anlatan bir tarih kitabı daha yazmıştı. Bu kitap Justus'un savaş tarihinden daha uzun süre hayatta kaldı. Öyle ki 9. yüzyılda İstanbul Patriği Fotis bu kitabı okumuş ve bir özetini çıkarmıştı. Photius'un notu, Justus'un eserinin neden Hristiyan Orta Çağ'ında da pek sevilmediğini açıklar. Fotis şaşkınlıkla şöyle der: bu Yahudi tarihçi Musa'dan kendi zamanına kadar her şeyi anlatmış ama İsa'nın gelişinden, onun hayatındaki olaylardan veya mucizelerinden hiçbir şekilde bahsetmemiş. Bir Yahudi tarihçinin İsa'dan bahsetmemesi şaşırtıcı değildir. Ancak metinleri koruyan ve kopyalayan Hristiyan keşişler için bu, onun eserini değersiz kılan son çivi olmuştur.
Sonuç olarak Tiberiaslı Justus bugün bir fısıltıdan ibarettir. O, tarihin galipler tarafından yazıldığının en acı örneklerinden biridir. Onun sesi, rakibi Josephus'un güçlü sesi tarafından bastırılmış ve sonsuza dek susturulmuştur. Elimizde kalan tek şey, Josephus'un otobiyografisindeki öfke dolu satırlarda gizlenen çarpıtılmış yankısıdır. Justus, bize kayıp tarihi ve anlatılmayan ikinci bir hikayenin var olma ihtimalini hatırlatmaktadır. Sizce Tiberiaslı Justus'un Yahudi Tarihi adlı eseri, Josephus'unki yerine ya da onunla birlikte günümüze ulaşmış olsaydı, sizce Celile'deki isyanı, Kudüs'ün düşüşünü ve hatta Josephus'un karakterini bugün nasıl anlıyor olurduk? Tarihin bu kayıp anlatısı bildiğimiz her şeyi değiştirebilir miydi? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.